Merhaba, ben ViralCraftt. Bu sizi çok şaşırtacak. Hepimiz rüya görürüz, değil mi? Peki ya size rüyaların ötesinde, bilincinizin fiziksel bedeninizi terk edip bambaşka alemlere yolculuk edebileceğini söylesem? İşte bu yolculuğun adı astral seyahat. Bu videoda sizleri astral seyahatin gizemli dünyasına davet ediyorum. Birlikte bilincin sınırlarını zorlayacağız. Ruhani varlıklarla tanışacağız ve hayal gücümüzün ötesindeki mekanları keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü bu yolculuk size evrenin ve kendinizin bambaşka bir boyutunu gösterecek. Astral seyahat, kısaca ruhun bedenden ayrılıp farklı boyutlarda yolculuk etmesidir. Düşünün, fiziksel bedeniniz yatakta uyurken siz, siz yani astral bedeniniz farklı bir düzlemde özgürce dolaşıyor. Bu kadim uygulama tarih boyunca farklı kültürlerde farklı isimlerle anılmıştır. Ruh uçuşu, bilinç yolculuğu, astral projeksiyon. Ancak temelde hepsi aynı olguyu ifade eder. Bilincin fiziksel sınırlamaların ötesine geçebilme yeteneği. Peki astral seyahat nasıl mümkün oluyor? İşte burada astral beden kavramı devreye giriyor. Fiziksel bedenimizin bir de enerji bedenimiz, yani astral bedenimiz olduğu düşünülüyor. Astral seyahat sırasında bilinç işte bu enerji bedenine aktarılıyor, fiziksel dünyadan bağımsız olarak hareket edebiliyor. Astral seyahat deneyimi kişiden kişiye değişebilir. Bazıları için bu sadece uçuş hissi veya canlı bir rüya gibiyken, bazıları içinse gerçeklikten farksız, son derece gerçekçi bir deneyim olabiliyor. İster yeni başlayan biri olun, ister bu konuya ilgi duyan biri, bu videoda astral seyahat hakkında merak ettiğiniz pek çok bilgiye ulaşacaksınız. Astral seyahat deneyimlerinizi zenginleştiren ve size yol gösteren varlıklardan biri de rehber ruhlardır. Bu ruhani varlıklar, sevgi ve bilgelikle dolu olup, astral yolculuğunuzda size eşlik etmek, sizi korumak ve size yol göstermek için oradalar. Rehber ruhlar, genellikle geçmiş yaşamlarınızdan tanıdığınız, size manevi anlamda yakın olan varlıklar olabilirler. Bilge atalarınız, koruyucu melekleriniz veya sizi seven ve size destek olmak isteyen herhangi bir ruhsal varlık olabilirler. Onları tanımak içinse açık bir zihinle ve sevgi dolu bir kalple yaklaşmanız yeterli. Astral seyahat sırasında hissettiğiniz pozitif enerji, size rehberlik eden varlığın bir göstergesi olabilir. Unutmayın, rehber ruhlar size doğrudan müdahale etmezler. Sadece size yol gösterirler. Kendi kararlarınızı kendiniz verirsiniz. Ancak onların bilgeliğinden faydalanarak daha doğru seçimler yapabilirsiniz. Astral seyahat deneyimlerinizde rehber ruhlarınızla bağlantı kurarak sadece bu yolculuğu daha güvenli hale getirmekle kalmaz, aynı zamanda ruhsal gelişiminize de büyük katkı sağlayabilirsiniz.
Chapter üç. Astral seyahat, her ne kadar heyecan verici ve ruhani bir deneyim olsa da bazı zorlukları da beraberinde getirebilir. Bu zorluklardan biri de astral düzlemde karşılaşabileceğiniz negatif varlıklardır. Bu varlıklar genellikle düşük titreşimli enerjilerden beslenirler ve korku, öfke, nefret gibi duygularla beslenirler. Amaçları sizin enerjinizi çalmak, sizi korkutmak veya astral seyahat deneyiminizi olumsuz etkilemek olabilir. Peki, bu negatif varlıklardan nasıl korunabilirsiniz? Öncelikle korkunun onlara karşı en büyük silah olduğunu unutmayın. Korktuğunuzda titreşiminizi düşürür ve onları kendinize çekersiniz. Bunun yerine sevgi, ışık ve pozitif enerjiyle dolu bir zihin yapısı oluşturun. Astral seyahat öncesi ve sırasında yapacağınız meditasyonlar size bu konuda yardımcı olacaktır. Eğer bir negatif varlıkla karşılaşırsanız onunla iletişime geçmemeye çalışın. Onu görmezden gelin. Ona enerji vermeyin ve kendi ışığınızı koruyun. Eğer sizi rahatsız etmeye devam ederse, yüksek benliğinizden veya rehber ruhlarınızdan yardım isteyebilirsiniz. Unutmayın, astral seyahatte kontrol sizdedir. Korkularınızın üstesinden gelerek ve pozitif enerjinizi koruyarak bu yolculuğu güvenli ve keyifli bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Chapter dört. Astral seyahatin en büyüleyici yanlarından biri de fiziksel dünyanın sınırlarını aşıp hayal gücümüzün ötesindeki mekanları keşfedebilme olanağıdır. Astral düzlemde her biri farklı enerji ve titreşimlere sahip sayısız mekan ve boyut bulunur. Bu mekanlar fiziksel dünyadaki yerlere benzeyebilir veya tamamen farklı olabilir. Geçmiş yaşamlarınıza ait mekanları ziyaret edebilir, sevdiklerinizle astral düzlemde buluşabilir veya henüz keşfedilmemiş galaksilere yolculuk edebilirsiniz. Astral mekanlar sizin düşünce ve inançlarınızla şekillenir. Ziyaret etmek istediğiniz yeri hayal edin. O mekanın enerjisini hissedin ve kendinizi orada hayal edin. Astral seyahat sırasında düşünceleriniz birer köprü görevi görür ve sizi istediğiniz yere taşır. Ancak unutmayın, her astral mekanın kendine özgü kuralları ve enerjisi vardır. Bazı mekanlar yüksek titreşimli ve sevgi dolu enerjilerle doluyken, bazıları ise daha yoğun ve zorlayıcı olabilir. Astral seyahat deneyimlerinizde açık bir zihinle ve keşfetmeye istekli bir ruhla hareket edin. Kendi sınırlarınızı zorlayın, bilinmeyeni keşfetmekten korkmayın ve evrenin sonsuz olasılıklarını deneyimleyin. Chapter beş. Astral seyahat, inanılmaz bir deneyim sunsa da dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Bu noktalara dikkat ederek hem daha güvenli hem de daha verimli bir astral seyahat deneyimi yaşayabilirsiniz.
İlk olarak, astral seyahat öncesi rahat ve güvende hissettiğiniz bir ortam yaratın. Loş bir ışık, rahat kıyafetler ve meditasyon müziği size yardımcı olabilir. Ayrıca sevdiğiniz bir kristal veya obje yanınızda bulundurarak enerjinizi yükseltebilirsiniz. Astral seyahat sırasında bedeninizden tamamen ayrılmak yerine ince bir bağ ile bağlı kalmaya çalışın. Bu bağ size geri dönüş yolunuzu bulmanızda yardımcı olacaktır. Eğer kendinizi kaybolmuş veya korkmuş hissederseniz, derin bir nefes alın ve kendi bedenime geri dönmek istiyorum diye niyet edin. Astral seyahat deneyimlerinizi bir günlüğe kaydetmek hem deneyimlerinizi hatırlamanıza hem de gelişiminizi takip etmenize yardımcı olacaktır. Hangi tekniklerin sizin için daha etkili olduğunu, hangi mekanları ziyaret ettiğinizi ve hangi varlıklarla karşılaştığınızı not alabilirsiniz. Unutmayın, astral seyahat bir süreçtir ve sabır gerektirir. İlk denemelerinizde başarılı olamasanız bile pes etmeyin. Düzenli pratik ve istikrarlı bir çalışma ile siz de astral seyahatin gizemli dünyasının kapılarını aralayabilirsiniz. En önemlisi, korkularınızı geride bırakın ve kendinize güvenin. Astral seyahat size evrenin ve kendinizin bambaşka bir boyutunu keşfetme fırsatı sunuyor. Bu fırsatı değerlendirin ve bilincinizin sınırlarını zorlamaktan çekinmeyin. Outro. Astral seyahat sadece bir başlangıç. Bilincinizin sınırlarını keşfetmek, evrenin gizemlerini çözmek ve kendi benliğinizin derinliklerine inmek için sonsuz bir yolculuk bu. Bu videoda sizlere astral seyahatin temellerini, karşılaşabileceğiniz varlıkları ve keşfedebileceğiniz mekanları anlatmaya çalıştım. Ancak unutmayın ki en önemli rehberiniz kendi iç sesiniz ve deneyimleriniz olacaktır. Kendinize güvenin, korkularınızı geride bırakın ve bilincinizin sınırsız potansiyelini keşfetmeye hazır olun. Kim bilir, belki de bir gün siz de kendi astral seyahat deneyimlerinizi benimle paylaşırsınız. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.